Biz her anlamda son güne kadar, 21 Ağustos'a kadar gerek genel sekreterimiz olsun gerek hukuk danışmanımız Denizli Merkezefendi Belediyesi ile her anlamda kontağa geçmiştir. Ama bu arkadaşlar maalesef ki beceriksizliklerinden dolayı kamuoyunu bazı satılmış site üzerinden kamuoyunu farklı yönlendirip bazı olayları siyasileştirmeye çalışan gerçekten ahlaksız bir grupla karşılaştığımızı dile getirmek istiyoruz. Ben sporculuk hayatımda olsun ya da şu an yöneticilik hayatımda olsun hiçbir zaman siyaseti spora karıştıran ve bunun gerçek anlamda kavgasını veren bir insan olmuştum. Hala da öyle olmaya devam edeceğim. Biz Denizli Merkezefendi Belediye Başkanı Sayın Şeniz Hanım federasyonumuzu ziyaret ettiğinde gerçekten çok mutlu olmuştuk. Kendileriyle gerçekten çok güzel sohbet etmiştik. Onun sonrasında bizi ziyaret ettikleri için biz de milli takım formasını kendilerine hediye etmiştik. Kendileri de sağ olsun bunu kendi sosyal mecralarından paylaşmıştı. Bu anlamda söylediğim gibi böyle satılmış site üzerinden kamuoyunu yanlış bilgilendirmek isteyen arkadaşların beceriksizleri yüzünden şu an Denizli Merkezefendi maalesef ki Süper Ligimizde olamıyor. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde daha becerikli, daha akıllı yöneticilerle inşallah onları da Süper Lig'de aramızda görürüz. O yüzden kamuoyunu bu şekilde bilgilendirmek istedik.